İyi günler diliyoruz Zehra T V izleyenleri. Değerli dostlar, değerli canlar. Bugün Zehra T V ekibi olarak İstanbul Süleymaniye Camisi'ndeyiz. İstanbul Süleymaniye Camii'de bugün çok değerli Müslümanlardan Peygamberimizle alakalı duygu düşüncelerini aldık ve sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Ümit ediyoruz ki inşallah severek bu güzel röportajları izlersiniz. Eray Hazar, Zehra T V, İstanbul. Hocam, Peygamberimiz dediğimiz zaman aklımıza gelen güzellikler nelerdir?
Peygamberimiz dediğimiz zaman insanlara bastığı adımla yol gösteren bir karakter, bir kişilik ve seneler öncesinden insanlığa seslenen bir isim aklıma gelir.
Peygamberimizin en çok güzel ahlak, ahlaklarından hafızanızda yer edinen ve öğrencilerinize anlattığınız güzellikler nelerdir?
Biz hep onun peygamber olmadan önceki hasletleriyle başlıyoruz çocuklara anlatmaya. O hasletlerden en önemlisi de Muhammedül Emin olması, emin insan olması. Biz de çocuklarımıza hep diyoruz ki önce emin insan olun. Yani güvenilir insan olun. Ondan sonra inançlarımızla, değerlerimizle, kültürümüzle devam edelim.
Peygamberimizin yanında olsaydınız neler söylemek isterdiniz?
Ha, e, İbrahim Sadri'nin o peygamber evinize gelse ne yapardınız şiiri hep aklıma geliyor. Yanımda olsaydı herhalde ayak izlerini yine e, takip etmeye devam ederdim. Sözlerini, hadislerini de, e, bize çizdiği o sözcüklerle çizdiği yolu takip etmeye devam ederdim.
Ee, onu çok sevdiğimi ve onun gibi bir insanın e, bu dünyaya gelmiş olmasından, bizim peygamberimiz olmasından, ümmetimizin efendisi olmasından gurur duyduğumu Ee, ve onun gibisinin bir daha asla e, geleceğini düşünmediğimi söylemek isterim. Ama yine de en azından onun izinden giden ve ona benzemeye çalışan bir ümmet olursak eğer, dünyanın tekrar onun zamanındaki gibi asr-ı saadete döneceğini düşünüyorum. İnşallah onun izinde e, nice milletler, nice ümmetler yetiştirebiliriz. Kendimiz de ona benzeyebiliriz.
Onun en güzelliğini hissetmek için umre yapıp yahut da Allah-u Teala sana hacı nasip edecek. Merkezi Nebevi'de gideceksin. Resulullah Efendimiz'e onun önüne geçerken Esselamun Aleyküm ya Habiballah, Esselamun Aleyküm ya Seyyidin Habiballah, Esselamun Aleyküm ya Seyyidin evvelin evvel ahire deyip selam verip bir de benim selamımı ona gönderirsen çok memnun olurum.
Yani e, alemler onun yüzü suyu hürmetine yaratılmış. Zaten ilk başta e, yani e, nasıl diyeyim, mütevazılık, efendim e, ümmetine sahip çıkan, Allah'a her zaman her e, an, yani ona kötülük yapılsa bile insanlara e, iyi yolu göstermek için çaba sarf etmiş. Allah'tan bunun için e, dileklerde bulunmuş, isteklerde bulunmuş, dualarda bulunmuş. E, mükemmel bir önder, öncü.
Ee, Peygamber Efendimiz dediğim zaman onun çok güvenilir, iyi huylu birisi olduğunu söylemek isterdim.
Yanında olmuş olsaydın neler anlatmak isterdin peygamberimize?
Ee, Allah hakkında merak ettiğim şeyleri sorardım.
Medine'de olmak istesen, Medine'de en çok nereye gitmek isterdin?
Hacca.
Ee, aklıma güvenilirlik gelir, doğrulukluk gelir. Ee, İsmet gelir, sıdık gelir, fetanet.
Yanında olsaydın neler anlatırdın peygamberim? Neler söylemek isterdin peygamberimize?
Onu ne kadar sevdiğimi anlatırdım. Ee, hayatın zorluğu, senin için hayatın zorluğu var mı diye sorardım. Çünkü Allah'ımız ona o kadar şey sunmuş. Bu kadar yani.
Yani güzel şeyler, yani gül kokusu, işte güzel ahlak, din,
Yiğit, peygamberimizin yanında olsaydın neler söylemek isterdin?
eee, dinimizin dinimize eee, daha güzel şekilde sahip olabilmek iste, isterdim. Onu söylerdim.
Veya onu daha ne kadar çok sevdiğimizi, değil mi?
Evet, evet.
Peygamber Efendimiz aslında e, kendisine peygamberlik gelmeden önce de çok e, kötü bir çevrede yetişmiş bir insan. Ama ona rağmen kendisini tertemiz, e, yani tertemiz kalabilmiş ve e, kendisini bütün her şeyden soyutlayabilmiş birisi. O yüzden bence kesinlikle yol rehberimiz olan ve örnek bir şahsiyet.
Aklınıza gelen en güzel güzel ahlaklarından neler var hafızanıza yerleşen, böyle ilk etapta söyleyebileceğiniz peygamberimizin?
Hafızama yerleşen, e, mesela e, adını hatırlamıyorum. E, bir çocuğun e, kuşu ölmüştü diye hatırlıyorum. Yani o çocuğa dahi teselli verebilen bir insan. Yani peygamberlik mertebesine varmış bir insanın o şekilde tevazu gösterebilmesi bence çok büyük bir örnek. Yani çünkü alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir insan olarak
Yanında olmuş olsaydın Fatma, ne demek isterdin peygamberimize?
kendisini çok sevdiğimi ve her zaman rehber olarak aldığımı söylemek isterdim. Ve çok fazla da zaman geçirmek isterdim.